iftardan önce bu duayı yedi kere okursa o bir yazım duası var o çok mühim çok meşhur onu zaten anlatacağım her iftarda anlatıyorum onu bütün dünya ahiret işleriniz çoluk çocuk hepinizin yoluna girmesi için burada diyor yedi kere bunu biraz yedi kere okumak vakit alır e ne olacak beş dakikada okunur yani iftardan evvel oturun tespih çekiyorsunuz ya biraz hem sohbet dinliyorsun o arada okursun İlla gafarallahu dem. Allah bütün günahlarını affeder. Bir ve yüreğindeki sıkıntıyı açar. Ve nefese karbu bu bunalımını işte bu panik atak neydi psikolojiklere ne diyorlar? Depresyon bilmem ne Çaresi yürek sıkıntısını açar. Zorluğu kaldırır. Bak Muradı neyse istediği yerine getirir. Zaten oruç ağzınasın ve encahatul isteklerini başarılı kılar, ulaşmak istediği her maddi manevi işe ulaştırır ve rafa amelü mâmini sıddîkî ve nebiyyin orucunu namazını o günkü amellerini nebilerin ve sıktıkların amelleriyle birlikte aynı dosyaya koyar ölü yine yükseltir ve câ yevmel ve câ zûmnel kamer bedri Kıyamet günü mahşere geldiği zaman yüzü dolunaydan daha parlak olur. E bu adam imansız ölme tehlikesi kalır mı? Bu adamın cehenneme girme riski kalır mı? Bu durumda yüzü ayın 14'ü gibi kabirden çıkan adamın mahşerde elimiz sene sıkıntısı olur mu? Sırattan düşme sıkıntısı olur mu yani? Efendimiz böyle der. Cennette ağacı olanın cehennemde ne işi var? Yani bir hadis sana cennette ağacın olacak. Ben kardeşim, ben ben diye say hadis bir kere Sübhanallah ve Hamdi dese Hurisat ne nakvetü cennet cennette bir hurma ağacı dikildi. Allah Allah. Yani bunlar bu. sayı hadislerde de var. Bunun manası çok acayip bir mana. 21. sayfede bu hadis anlatıyorum. Manası ey büyük nurun sahibi, ey çok geniş kürsinin Rabbi, ey kızdırılmış denizlerin Rabbi, ey çiftlerin teklerin Rabbi, Tevrat'ın İncil'in sahibi, karanlıkların nurun Rabbi, zebur ile Furkan'ın vah, vah, vahyedicisi. Hiç duymadığımız şeyler de var bu duada, Mevla'ya münacatlarda. Okunuşu 22. sayfadan Allahümme Rabben Nuril Azim ve Rabbel Kürsi'il Vesi'i ve Rabbel Bahri'l Mescur ve Rabbel Şef'i'l Kebir ve Elvetri'l Rafi'i Rabbel Tevrat'i vel İncil Rabbel zulmât ve Nur o Rabbe ve Furkan Azim böyle devam ediyor. Bu duada ilktir. İddia diyorum. Türkçelerde, Arapçalarda iddia demem. Arapçalarda hiçbirinde görmedim gerçi. Ömer Nesefi Hazretleri'nde gördüm. Ama bu duayı aman size bu senenin en büyük bahşişi olsun. Hediyemiz olsun. Amele muvaffak olasınız. İftardan önce yedi kere okuyursunuz. Ben de sohbet muhabbet uğraşıyorum o ara. Canlı yayınlarda olacağız. Bana da hediye edin inşallah. Bir yedi de bana yapın. Ne olur arkadaş ya. Ama yapmak şartınız yok kardeşim. Siz kendinize yapın. Allah size affetsin. Siz de bana dua edin.